bin dokuz yüz yirmi bir yılının bir Temmuz gününde başladı yolculuk. bin dokuz yüz otuz dörtte başlayan uzun bir yürüyüş ardından bu yolculuk hedefine vardı. bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla yeni bir dönem başladı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde başlayan reformlar ve dışa açılım politikası yirmi birinci yüzyılda dünyanın en büyük ikinci ekonomisini yarattı. Bu başarının mimarı Çin Komünist Partisi yüzüncü yaşını kutluyor. Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek bu başarı sürecinde şahit olduklarını sizler için anlatıyor.
Tabii yüz yıl ama bin yıl sığdırdılar. Bakın Çin, Çin Komünist Partisi'nin tarihini öyle özetleyebiliriz. yüz yılda bin yıllık iş yaptılar. Düşünün bin dokuz yüz kırk dokuz yılında e, Çin dünyanın en yoksul ülkesi ve bin dokuz yüz yirmi yılında, yirmi bir yılında kurulan Çin Komünist Partisi o dünyanın mazlumlar kampındaki en yoksul ülkesini bin dokuz yüz kırk dokuzda aldı, dünyanın tepesine taşıdı. kırk dokuzdan bugün iki bin yirmi bire ne kadar zaman geçti? yetmiş üç, yetmiş üç yılda olağanüstü işler. Ama tabii bu yetmiş üç yılın bir öncesi var. Asıl birikim orada. Yani bin dokuz yüz yirmi bir yılında kurulan Çin Komünist Partisi bir kere önce toprak devrimi mücadelesi verdi. Köylüyü özgürleştirdi. Köylü kitlelerinin başına geçti. Kurtarılmış bölgeler yarattı. Ve yeni demokratik devrim adını verdi Mao Zedong buna. Mao Zedong önderliğinde Çin gerçeğine dayandı en önemlisi. Ve dıştan gelen dayatmaları kabul etmedi. Yani Komintern falan bir takım eski on dokuzuncu yüzyıldan kalma şemalarla Çin Komünist Partisi'nde işte işçileri ayaklandırma falan gibi stratejiler dayattı. O, o deneylerde de Çin Komünist Partisi çok ağır kayıplar verdi ama oradan büyük dersler çıkardı ve bin dokuz yüz otuz dört Sun toplantısından itibaren Mao Zedong'un önderliğinde öyle bir çizgiye girdi ki o demin söylediğimiz yüz yıla bin yılı sığdıran büyük işler başardı. Çin'i e, önce e, feodal e, baskılardan kurtardı ve yeni demokratik devrimi başardı. Aynı zamanda Japon işgalinden kurtardı, bütün milleti e, birleştirdi ve Amerika'nın Çin'i denetleme girişimlerini bertaraf etti. Ve dolayısıyla e, bu, e, arkasından da sosyalizmi inşa çalışmalarına girdi ve şimdi Xi Jinping önderliğinde e, gerçekten e, dünya ekonomisinin e, en önemli, en büyük ülkesi haline geliyor. Hatta satın alma paritesi açısından şimdi dünyanın en büyük ekonomisi oldu ve yoksulluğa son verdi Çin'de. E, en önemlisi bu. Yani dünya nüfusunun çok önemli bir kesimini yoksulluktan kurtardı, ayağa kaldırdı ve onurlu insanlar haline getirdi. Bu toplumun hayatında, halkın hayatında olağanüstü büyük değişiklik. Ama Olaya yalnız Çin açısından bakmayalım. Yani evet, Çin Komünist Partisi Çin halkını, Çin milletini refaha kavuşturdu, ayağa kaldırdı, bağımsız bir Çin yarattı. Ama insanlık bakımından da çok önemli. Bir kere bir umut yarattı. Yani insanlık yoksulluktan demek ki kurtulma oluyormuş. Demek ki Amerika'nın Atlantik sisteminin bağımlısı olmak zorunda değilmişiz. Başı dik yaşayabilirmişiz. Çin'e bakarak bunları görüyor insanlık ve dolayısıyla Çin Komünist Partisi dünya ölçeğinde bir ışık yaktı, umut ışığı yaktı, iyimserlik insanlığa verdi. Ve bir de şu anda Çin bir güvence, garanti. Neyin güvencesi? Yani hegemonyacılığa karşı insanlık bir kurtuluş sürecine girdi. Hegemonyacılıktan kurtulma ışığını gördü önümüzde. Amerika Birleşik Devletleri inişe geçti, dolar saltanatı çöküyor ve burada Çin'in ağırlığı aynı zamanda gelecekte insanlığın daha barışçı, daha hümanist, insancıl, daha kamucu ve paylaşmacı bir dünya kurma amacını gerçekleşir hale getirdi. Yani dünyamıza baktığımız zaman bugün Çin hem kendi içinde paylaşarak gelişme çizgisi izliyor, hem de diğer, diğer dünya ülkeleriyle ilişkilerde paylaşarak gelişme, eşit ilişkiler bunu izliyor. Özellikle Xi Jinping önderliğinde kendi içinde eşitsizlikleri ortadan kaldırma ve dünyada da eşitsizlikleri ortadan kaldırma yolunda kararlı bir çizgi izliyor ve bağımsızlık isteyen ülkeler, kurtuluş isteyen ülkeler, devrim isteyen ülkeler Çin'le birlikte bir e, cephe oluşturuyor ve dolayısıyla e, insanlığın geleceği açısından da Çin bir güvence haline geldi. Yani Çin olduğu için birçok ülke bağımsız yaşayabilirim.
Güvence.
Yani Amerika'nın karşısında onu dengeleyecek kuvvetler oluştu. Ve bu arada Asya'dan yeni bir uygarlık yükseliyor ve o yeni uygarlığın merkezinde de Çin Komünist Partisi'nin önderlik ettiği Çin Halk Cumhuriyeti bulunuyor. Bu çok önemli. Bir çağ atlıyor dünya. Bu dünyanın çağ atlamasında Çin'in e, öncü konumlarda olduğunu görüyoruz. Türkiye, Rusya, İran, hatta Hindistan, bu ülkelerde Çin'le birlikte o yeni çağın, Asya çağının önder ülkeleri olarak tarih sahnesinde yer alıyorlar. Dolayısıyla Çin, Çin Komünist Partisi kendi ülkesini değiştirmenin ötesinde dünyanın değişiminde son derece etkili, belirleyici bir rol oynamaya başladı.
Belirleyici bir rol başladı.
Evet, tabii ben şimdi Çin Komünist Partisi'nin çok efsane diyebileceğim, destan diyebileceğimiz bir tarihi var. Ve burada tabii büyük liderler var. Ama tabii bunların içinde eşsiz bir insan var, Mao Zedong. Yani Mao Zedong'un çizgisi, önderliği sayesinde Çin çok büyük başarılar kazandı ve Xi Jinping yoldaşla birlikte de tekrar Çin'in o devrimci değerlerine, devrimci birikimine döndüğünü ve o çizgide büyük başarılara gittiğini görüyoruz. Yani Xi Jinping'in de burada değişik diğer Mao Zedong'dan sonraki birçok önderi tanıdı. Onların içinde çok daha değişik ve yeni bir dünyanın kuruluşuna önderlik eden Çin'in başkanı olarak tarihi bir rolünü görüyoruz. Dolayısıyla onu Mao Zedong'dan sonraki Çin'de en kararlı ve en devrimci atılımın lideri olarak değerlendirebiliriz ve başarılı, Çin'i birleştiren, partiyi birleştiren ve Çin'de yeni bir sınıfın doğmasını önlemeye yönelik yolsuzlukla mücadele açısından kararlılığı var. Ve bunu da bir amaçla, yani sınıfsız toplum amacında Çin'in ısrar etmesi, sosyalizmi kurmada ısrar etmesi, bunlar çok çok önemli. Bu insanlık bakımından da önemli çünkü kapitalizme dönecek bir Çin hegemonyacılığa gider.
Evet.
Yani e, onun için Çin'in sosyalist yolda ısrar etmesi bu e, Xi Jinping önderliğinde e, insanlığın geleceğine bir iyimserlik katıyor. E, dolayısıyla yani yeni bir hegemonyacı gelecek diye bir korku yok. Yani Amerika iniyor, onun yerini Çin alacak gibi Batı'da bazı söylemler var. Hayır, Xi Jinping önderliğindeki Çin asla hegemonya peşinde koşmayacak.
Evet.
Onu bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Birleşmiş Milletler, Milletler Kürsüsü'nden Deng Xiaoping e, Mao Zedong'un mesajını vermişti.
Evet.
yetmiş üçte ben hiç unutmuyorum. Şunu söyledi: Çin asla hegemonya peşinde koşmayacak. Eğer bir gün Çin diyelim ki kapitalizme döndü, hegemonya peşinde koşuyor, o zaman bütün dünyaya sesleniyorum. Çin halkıyla birleşip ve o hegemonyacıları devirin. Yani bu unutulmaz bir mesajdı. Mao'nun unutulmaz bir mesajıydı. Şimdi sosyalizm yolunda ısrar ederek Xi Jinping önderliğindeki Çin Komünist Partisi ve Çin Halk Cumhuriyeti e, o mesajın e, şeyinde, izinde ilerliyor. Yani Çin'de, Çin'de sosyalizmin yaşaması e, insanlık açısından bu açıdan büyük bir güvence oluyor.
Güvence oluyor.
Çin ile Türkiye Asya'nın iki ucunda birbirine benzeyen ülkeler. Yani e, bir kere sosyoekonomik durumları birbirine yakın. E, yoksulluktan kurtulan ülkeler. Ondan sonra ama arkalarında büyük bir imparatorluklar tarihi var her ikisinin de. Ve her ikisinin son yirminci ve yirmi birinci yüzyılda devrimci bir tarihi var. Yani Türk devrimi ve Çin devrimi hep el ele yürüdü. bin dokuz yüz sekiz Türk devrimi, bin dokuz yüz on bir Çin'de Sun Yat-sen devrimi. Ondan sonra bin dokuz yüz yirmilerde Kemalist devrim, Mao'nun önderlik ettiği Çin devrimi. Yani böyle Türk ve Çin devrimleri arasında bir E, omuz omuza yürüyüş görüyoruz. E, bugün de e, o Kuşak Yol Projesi'nin Türkiye doğal ortağı, doğal ortak çok önemli. Yani öyle bir konumda ki e, Türkiye o olmadan olmuyor. Dolayısıyla Çin-Türkiye ilişkileri hem ekonomik gelişme bakımından hem de güvenlik açısından e, dünya tarihini etkileyecek ilişkiler. Asya'nın iki ucunda bir kartalın iki kanadı gibi bir rol oynuyor Türkiye ve Çin ve ikisi de birbirine beraber olmak durumunda olan ülkeler. Yani Çin Türkiye'den vazgeçemez, Türkiye'de Çin'den vazgeçemez ve şu durumda tabii Türkiye çok önemli baskılarla ve tehditlerle karşı karşıya. Burada Çin'in ağırlığı bizim ülkemiz bakımından çok önemli. Hem ekonomik gelişmemiz bakımından Çin'e, Türkiye'nin dostluğuna Çin'in ihtiyacı var. Hem de güvenlik açısından birbirimize ihtiyaçlarımız var. Terörizme karşı, bölücü teröre karşı her iki ülkede mücadele eden ülkeler. Bu açılardan baktığımız zaman Çin ve Türkiye arasında bir kader birliği görüyoruz. Ve bu tarihten gelen aynı zamanda ilişkiler. Yani evet Kuşak Yol diyoruz ama bir de İpek Yolu vardı. O zaten Kuşak Yolu da o İpek Yolu üzerinde oluştu. Ve o İpek Yolu Çin İmparatorluğu ile Türk İmparatorlukları tarafından hep kontrol edildi. Bu açıdan da iki ülke arasında çok geçmişten gelen çok önemli ilişkiler vardı. Şimdi Türkiye-Çin ilişkilerinin önü çok açık, ufku çok açık ve e, Vatan Partisi de burada çok tarihi önemli bir rol oynamaktadır. Bunun için geleceğe güvenle ve iyimserlikle bakıyoruz. Tabii biz e, bin dokuz yüz yetmişlerin başından beri, yani elli küsür yıldır Çin Komünist Partisi ile Vatan Partisi arasında çok sıcak ilişkiler var. Ben de on bir kez Çin'in davetlisi olarak resmi ziyaretlerde bulundum. Ve son yıllarda bu ilişkiler çok daha yoğunlaştı. En son bir Marksizm konferansı oldu on beş yıl kadar önce ve orada Xi Jinping açılış konuşmasını yaptı. Bana da kapanış konuşmasını yaptırdılar. Ve Vatan Partisi dünyanın geldiği bu noktada dünyanın stratejisinin oluşturulmasında, yani ilerleyen, gelişen ülkelerin stratejisinin oluşturulmasında önemli katkılarda bulunmaktadır. Ç K P'nin yüzüncü yılına da Temmuz ayının başında yapılacak olan Vatan Partisi yoğun olarak katılacaktır. Ve iki parti arasındaki ilişkilerin önü çok çok açık. İleride bu ilişkiler iki ülkede hükümet partileri arasındaki ilişkiler haline gelecek. Yani Vatan Partisi şimdi önüne iktidar hedefini koyuyor. Türkiye'de bir e, milli hükümet, üreticilerin milli hükümetinin e, kurulması e, kaçınılmaz olarak gözüküyor. Yakın gelecekte orada Vatan Partisi önemli konumlarda olacak ve dolayısıyla Vatan Partisi ile Çin Komünist Partisi ilişkiler de iki hükümet partisi arasındaki ilişkilere dönüşecek.
Ve dolayısıyla Çin-Türkiye ilişkileri bir, bir nevi devrimci bir atılım yapacak.
Devrimci bir atılım olacak.
Evet, evet. Kesinlikle başarısız olacak. Çünkü bunlar Çin'le Türkiye arasındaki stratejik kader birliğine meydan okuyorlar. Bunu bozmak mümkün değil. İki ülke arasındaki menfaat ilişkileri o kadar sağlam bir zemine dayanıyor ki hiçbir müdahale, hiçbir tertip, hiçbir yalan, hiçbir provokasyon bunları bozamaz. Nereden gidiyorlar? Daha çok işte sözde Doğu Türkistan, oradaki terör örgütlerini kullanarak ve o terör örgütleri lehine propagandalarla ve o terör örgütlerini Türkiye'nin himayesine sokmaya çalışarak Çin-Türkiye ilişkilerini bozmaya çalışıyorlar. Ama buna başarı, başarmaları mümkün değil. O başaramayacaklar. Zaten biz de Türkiye hükümetini bu konuda sürekli olarak uyarıyoruz, bilgilendiriyoruz ve Çin Komünist Partisi'ni ve Çin hükümetini de bilgilendiriyoruz. O bakımdan Batı'nın Türkiye-Çin ilişkilerini bozma yönündeki tertip ve kışkırtmaları hiçbir şekilde etkili olmayacak. O apaçık gözüküyor. Çünkü iki ülkede derin tarihsel tecrübelere sahip. Öyle kolay yönlendirilecek ülkeler değil. Ve Türkiye'de artık kaderini Asya'dan yöne yana çizdi ve Çin'le birlikte, Rusya ile birlikte, İran'la, Hindistan gibi ülkelerle birlikte yükselen Asya uygarlığındaki yerini Türkiye alıyor. Bu da Çin-Türkiye ilişkilerini çok daha sağlam bir temele oturtuyor. Çin'e ilk gidişim bin dokuz yüz yetmiş beş yılında, yani bundan kırk altı yıl önce bir üç kişilik heyet olarak Çin Komünist Partisi tarafından davet edilmiştik ve o ilk gidişte bir buçuk ay kaldık. yetmiş yedide bir daha gittik. Orada da bir buçuk ay kaldık. Tabii bu üç ay devlet da-, davetlisi olarak çok uzun bir zaman ve çok önemli insanlarla görüştük. Bu arada bizim de bu her iki ziyarette üç ay bütün Çin'i Wu Shujian, daha sonra Çin'in Dışişleri Bakanı oldu. Çin Politbürosunda yer aldı. Çin'in yani büyük liderlerinden, o lider kademesinde olan Wu Shujian gibi çok değerli bir yoldaşla da o üç ay beraber geçirdik. Çok bilgilendik. Çok gözlemlerimiz, hatıralarımız var. Mesela yetmiş yedi yılında Orta Çin'de Hunçi Kanal, Kızıl Bayrak kanalına gidiyoruz.
Hmm.
İşte arabalarla, ondan sonra bir baktık böyle marşlar, ondan sonra kızıl bayraklar falan, köylü kitleleri arazide çalışıyorlar. Böyle, ama kalabalık yani, kömeler halinde yüzlerce köylü. Ondan sonra ne yapıyorlar falan diye merak ettik. Dediler ki inip bakalım. İndik.
E, olay şu, orası bir taşlık araziymiş. Hmm. Yani o taşlık araziyi, taşları temizlemişler, tarımı açmışlar. Taşları da yolun iki kenarına yığmışlar. Hmm. Ama bizim bizim boyumuzdan daha yüksek. Ondan sonra eni de diyelim dört beş metre eninde böyle iki taş duvar yolun kenarında. İnsan boyundan yüksek taşlar yığmışlar falan. Ee, sonra bir süre sonra demişler ki ya bu taşın altında da bu kırk kilometre boyunca bir yol, dört metre en diyelim, dört kere kırk çarparak bu kadar dönüm arazi bu taşların altında yatıyor.
Hmm.
Ondan sonra peki bu taşları ne yapalım? Ee, şöyle karar vermişler. Ee, toprakta böyle çok büyük sekiz on metre çapında kuyular açıyorlar. O yolun kenarına yığdıkları taşları götürüyorlar, o kuyunun içine gömüyorlar ve alttan çıkan toprağı da tarlanın üzerine seriyorlar. Çünkü o toprak taze toprak, yani yorulmamış, içindeki azotu ve diğer mineraller falan filan e, duruyor. E, onun için verimliliği artıracak bir toprak. Yani hem taşların altındaki araziyi kazanmışlar hem de e, o toprağı tarlanın üzerine, tarlaların üzerine sererek verimli toprak haline dönüştürmüşler. E, o anımı hiç unutamıyorum. Tabii bunu bir kapitalist özel e, sermaye e, içinde bunu başarma imkan yok. Çünkü işte o taşları tekrar gömmek için şu kadar işçi çalıştıracaksın, bu kadar ücret vereceksin, maliyet hesapları falan, e, maliyet kurtarmaz. Ama sonuç, ama toplumun karını düşünürseniz insan emeğiyle orada karşılıksız emekle o köylülerin zenginleşmesine, refahına hizmet eden köylünün çalışkanlığı ve e, seferber edilmesiyle elde edilen sonuç, bu beni hayran bırakmıştı.
Hmm.
Yani böyle çok hatıram var.
Hmm.
E, işte Uygur bölgesine de e, dört kere gittim.
Evet.
Büyük uluslararası konferansa katıldım ve kırk altı Dünya Partisi katılmıştı. Orada da birinci konuşmayı partiler arasında yaptım.
Konuşma.
Orada da güzel hatıralarım var. Mesela Tanrı Dağları'nın orada Seyran Gölü'ne gitmiştik. Bir krater gölü. Orada bir Kazak obasında misafir kaldık.
Hmm.
Ondan sonra akşam dönerken arabaya bindik. E, arabalarımız hareket etti. Birden bir on iki on üç yaşında bir Kazak çocuğu fırladı ve çıplak bir atın üzerine atladı. Ondan sonra ve bizim arabayla yarışmaya başladı. Ve arabayı geçti. Arabayı geçti ve arabayı geçerken böyle e, bize bir bakışı var böyle gurur içinde. Yani e, o Çin'in e, azınlık milliyetlere verdiği gurur diyelim. E, o Kazak çocuğundaki gurur, kendine güven, özgüven.
Bu müreffeh toplumlar yaratma hedefinin bir parçası olsa gerek Sayın Başkanım. Siz her gidişinizde ayrı bir Çin'le karşılaştınız mı?
Evet, her gidişimde ayrı Çin, her gidişimde yepyeni bir Urumçi, yepyeni bir Uygur bölgesi. Yani e, insan şaşırıyor. Şangay Pekin, Urumçi, Çin'in Guangzhou, yani kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı gezmediğim yeri hemen hemen kalmadı. Çin Komünist Partisi'nin tarihi bir efsane, bir destan. Yani bir destan partisi o. Çok büyük fedakarlıklar, zorluklarla mücadele. E, o halka dayanma, halkı seferber etme ve bilimsellik, yani hep Çin gerçeğine dayanma. Yani dışarıda oluşturulmuş bir takım ondan sonra şablonlar, kalıplar falan, onların içine sıkışmayan, yaratıcı bir şekilde kendi ülkesini değerlendiren, halkla birleşen hep Wei Renmin Fu, Wei Renmin Fu, yani halka hizmet et sloganı. O çok önemli. Halk için çalış. Ona Wei Renmin Fu. O Wei Renmin Fu, o Çin Komünist Partisi'nin ruhuna sinmiş. Yani o ve halk için fedakarlık yapmak, özveri o partinin karakteri, kişiliği olmuş. O nedenle biz o partiye çok güveniyoruz. O partinin insanlığa bundan sonra da çok büyük hizmetler yapacağını biliyoruz. Önümüzdeki yüzyıllara da bin yılları sığdıracaktır Çin Komünist Partisi. Onun için yüzüncü yıllarını buradan Türkiye'den sevgiyle, saygıyla, dayanışma duygularıyla, güvenle ve geleceğe bakıyoruz. Büyük bir iyimserlikle kutluyoruz.